Rezervasyonlarımız zaten ilk hafta önce doldu. Şu anda mekanımız full. Güzel bir gün bekliyoruz. Bayağı bir yoğun olacağı benziyor. İnşallah yani tarihinde ilk defa bu kadar güzel bir 9 Eylül kutlayacağız. Ki yani genelde konserler falan olduğu zaman yoğunluk oluyor. Bizim için biraz daha iyi oluyor yani.
Bir de şeyi sorayım. Konser olacağı için buradaki üstteki evlerde de böyle o güne özel partiler düzenlenecekmiş. Böyle bir şey duydunuz mu?
Yani duyduk. Yani birkaç dairede bizim üst katımızda falan biz öyle duyduk yani misafirleri falan kalabalık olacakmış. <laughs> Yani konser Tarkan geliyor diye bayağı bir yoğunluk var.
Kordona rağbet çok.
Felaket yani. İzdiham bekliyoruz yani o gün.
İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül'de pek çok etkinlik düzenlenecek. Tarkan konseri de onlardan bir tanesi. Kordon boyundaki restoran ve kafeler haftalar öncesinden rezervasyonlarını doldurdu. Hatta öyle ki bölgede bulunan konutların sahipleri de o güne özel etkinlikler organize ediyor.
Yaklaşık bir aydır falan bu gündeme geldi, hazırlıklar başladı bütün kordon esnafı tarafından. Bütün hazırlıklarımızı, bütün organizasyonlarımızı Tarkan konseri Gündoğdu Meydanı'nda diye yaptık. Masalarımızın rezervasyonlarını yaptık. Müşterilerimize bu şekilde söyledik.
Doluluk oranımız kapasiteyi dahi aştı. Öyle söyleyeyim. Yani bayağı bir rezervasyon yoğunluğumuz var. Çok öncesinden Tarkan açıklandığı gibi doldu. Şöyle açıklanıyor. Kordon boyu olarak açıklanıyor. İlk önce Cumhuriyet Meydanı dendi. Şimdi Gündoğdu Meydanı dendi. Sonradan da kordon boyu olarak açıklandı. Buradan sanırım bu taraftan lazer ışıklarıyla böyle bir ışık gösterisi gibi bir şey olacak. Platform da biraz ilerimize kurulacak. Yani oradan böyle bu tarafa doğru, bütün kordona doğru diye şu anda tahmin ediyoruz.